2. Part 2. Mert geldi. Mert bakayım. Kuzenimin yani bu. ID'sini göstereyim, istek atmak isteyenler varsa atsın. Ama tabletindeki hesabı vardı bunun. Gitti. Tabletindeki hesabı gel kanka.
Time to brawl.
Gel hadi. Hadi. Görevlere bak. Ya. O zaman seni de ben... Oh şükür şükür. Aferin, sen akıllı çıktın biraz. Biraz. Lili'nin şeyini almış aksesuarını. Aga Lili'nin aksesuar bence çok aksesuar diyemedim. Ben de bronçku mu alsam ya bilmiyorum, bronçku alayım. %100 ama görev yoktu doğru ya, ben niye almıyorsam o yüzden almıyorum. Lili güçlü ya anneciğim, onlar ne? Aha Lili kayboldu, gel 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 gel. Lili de güçlüdür kardeş. Allah sen benim burada oldum nerede biliyorsun? Öldük. Ya aga. Neyse arkadaşlar sıkıntı olmaz. Lan bunun üzülüşü böyle miymiş? Gel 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 senin ben. Neyse. Savaşçı seçiyorum.
Mommy needs to find a host.
Atmış kendini yere. Köpek ölmüş vah vah vah. Karga da gülmüş oh, oh.
We can do this.
Neyse. O bize de var lan. O emojiyi ben sana aldım lan. Köpek. Şaka şaka şaka. Arkadan gelen sesler için çok özür dilerim gelirse. Görünmez ben sen beni. O hadi bakayım. Alacağız ki bunları. Lan Sprout çok iyi. Ay Sprout'un canı bir. Öldü. %100 öldü, hadi bakayım.
Follow mommy.
Time to brawl.
Leon aslında bir suçlu olduğu için yüzünü göstermiyor. Bunu biliyor muydunuz bu hikayeyi? Videoda kanıtlayacağım bunu ama. Lan unuttum seni oradan gittiğini kanka. Peki bu adamların nerede olduğunu gösterecek.
Hey, Nita, check me out. Watch this.
SLM CLM. <laughs> Hadi bak. SLM CLM ne demek olduğunu bilmiyorum ama öylesine diyorum. Aa, tekrar. Hadi. Yes. Lan onun kaşları birleşince ben mi yanlış gördüm? <laughs> Çok komik bir görüntü vardı. Neyse. Piper. Bazen bacağımı çıtlatıyorum. İnşallah düşündüğüm ses gibi gelmiyordur. Ya Colt bir gidin Allah aşkına ya. Şimdi onu <gasps> bak bronz fena sıkıyor dedim. Hayır. Ben seviyorum canımı. Hadi bakayım. Alır alan öldürürüm. Oy ay ay. Sen arkadaşımın yüklerini mi almaya çalışıyordun? Bekle. 12 tane yükümüz var. %99 aldık bu maçı. Leon'un şey, ay işte şeyin şeyleri var. Adını unuttum lan o karakterin. Hoppa! Ya hayır. Nasıl öldürdün sen beni? Nasıl uzaklaştırdın lan sen beni? Hadi lan. Ya nasıl vurdu? Ben vurmam lazımdı. Hey Nira, chat Nira. Bir önceki videoyu izlemediyseniz onu izleyin. Lütfen 200. Ya bok çıkar. Ah, bunu unuttum. Bir bok çıkmaz lan. Bismillah. Ya mutasyon çıksaydı bari. En çok istediğim mutasyonu bile ben bilmiyorum. 140. 52. Hayır. Aa, şunu biliyor musunuz? La bu arada Bonnie lan iki taşım eksik. Hayır. Hayır iki taş. Hayır iki taş. Hayır iki taş. Ay Bonnie lan iki taşım eksik. Hayır. Hayır iki taş. Hayır iki taş. Ne yapacağım? Ya bir yerde XP vardı ya. Bir dakika. Ya çok uzakta. Git sen. Sen çok uzakta. Git sen. Seninki o yakın bile değildi değil mi? Evet.
Ya.
Have much fear, Mortis is here.
Sus. Bekle, Lori ile Lori.
Rules rule the world.
Ya. Niye aldım ben, niye? Edgar. Edgar.
So awesome.
Sev lazım. Neyse, bana ne yapacak bir şey yok. İki taş eksik. İki taş eksik. Nereye bugün alacağım oğlum? Lili sen bugün geleceksin bana. Lan inşallah kredi çıkar lan. Bir kredi bile çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya. 10 kredi çıksın yeter lan bana. Ya. Yarın 5 kredi alıyorum. Bir dakika. Hadi bakalım. Bakalım. 1, 2, 3, 4 tane sonra yumurta geliyor. Ya şuna çok sinir oldum ya. Uf, iki taşım eksik. Ha bu arada Bonnie lan iki taşım eksik. Hayır. Hayır, iki taş. 5 XP galiba bir tane şey düşürüyordu. Galiba o oradaki 5 XP aldıktan sonra kaç? 51 elmas olacak almak için. Alayım mı almayayım mı? Bilmiyorum tam. Düşünmek lazım. Gerçekten zor bir seçim. Aga bunun sınırsız şeyi var. Benimki bitiyor valla. Sıkıntı. Yani güçlü. Yani biz olduğunu bilmiyorsun. Lan arkadaşlar. Allah aşkına nasıl tuttu lan? Lan sen niye doğdun ya? Öleceğiz. Yok canım da değiliz. %99, %90, 99, %99, %99, %99 kaybettik. Aa, kaybetmemişiz lan. Ama şimdi kaybettik. Yerimiz gözüküyor. <gasps> Oh, gittiler, şanslısın. Ha bak bu çocuk çok şanslı. Onlar diyor 11 tane falan yük var. %100 kaybı kazandılar bu adamlar. Adamın canı az. Adamın canı az. Hadi!
Yes. Yes.
Time to brawl.
Ba. Bugün alamayacağız ya şeyi. Başkan 78 elması var. Yani bir elmas gerekli. Lan! <laughs> Mert'in de bir elması var. Aga be. Mert. İçili karakteri için yok yazamadım. İçin iki elmas istiyor ama beni
<laughs>
Bruh. Ha. Yazdım görünme.
Doing it for the children. I am your forever friend.
Ay ay hayır, niye başladım? Lütfen çık. Lütfen çık. Ya çıkamadım yine. Neyse sonra
Time to brawl.
Sen git bro. Leon var ya aynı ben. Var arkadaşlar, Leon'un hani süper şarj var. Süper şarjına basıp görünmez olsa acaba bir hızlı oluyor, bir hızlı oluyor. Oyundaki en hızlı karakter olduğunu %99 eminim. Ağla vuramıyorum oraya kadar. Sanki duvarın içinden bana vuracaksın lan. Sanki duvarın içinden vuracaksın. Anacığım, Edgar var orada. Edgar bebek. Edgar'lar. Lan ne yapıyor Mert? Allah. Hayır. Allah. Galiba ben ayva gidiyorum. Allah be. Allah be. En azından onu öldürdüm. O benim için iyi bir mutluluk. Onu öldürdüm, benim için iyi bir mutluluk. Bazı beni öldürmek gerçekten benim için de iyi bir mutluluk. Ama şimdi ayva yedinsiz oldu. Bonnie'yi mu alsam yoksa Bron çıkar mı?
Let's go. Time to move to the boombox.
Time to move to the boombox.
Gotta get that loot.
Geri git lan bu. Hadi.
Gotta get that loot.
Geri git lan bu. Part 1 çok kısa oldu çünkü yanlışlıkla bitirdiğim için part 2 çektim. Evet doğru.
Aa, Bert'e şunu da yazalım. Yarın sabah bunu yazayım. Aa, bunu almış. Ya ben altılı şeye mi biriktirsem yoksa Lili'yi mi biriktirsem? Lili'yi almam gerçekten çok üzücü. Bence en iyi seçim Lili'yi almak. Lili'yi ben bir de fullleyeceğim. Arkadaşlar.
Okay, you got skill.
Oha lan.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Adamlar, aa mal mısın? Gerizekalı. Şu dalga geçme emojisi yanında ölüyoruz, bir boka yaramıyor emojisi. Az önce arkadaşın doğması süresi mi çıktı yoksa ben mi yanlış görmüştüm? Lan ben kim öldürdüm? Oha. Sakin lan.
It's go time.
It's go time. Aa bak sen bence gel. Squeak. Yok ya da sen gel. Bazal.
Resuscitation is my
Ha bu arada ben ona hava atayım şöyle hemen. <laughs> Klasik. Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Puçunuz.
Time to make a splash.
Bak ne oldu lan Nikola sana koy bak kolay. Sen kostüm var ama o da bu pok gibi.
Boombox,
Hadi boş ver.
Gotta get that loot.
Gotta get that blue. Peki ben bir görevlere bakayım. Temizlik oynayalım.
Resuscitation is my vocation.
Temizlik yok mu ya? Ya temizlik yok. Neyse. Uzak savaşçı seçseydin ya. Neyse ben varım uzaktan.
Gotta get that loot.
Var, aynen yanlış görmemiş. Gitme bak, sonra ölüyorsun. Sonra seni alkışlıyorum ama alkışlama bug'da kalmış, böyle kalıyor. Ya bizim bir tane arkadaşımız var. Ömer Selvi diye arkadaşlar. Bazı sınıf arkadaşlarımdakiler bilir. Sınıfta o ne çıkarmış biliyor musunuz? Godzilla bazı. Evet, kırmızı olanını çıkardıysa şansına. Harbiden çok şanslı bir çocuk. Ya çok iyi oynadım. Ama kaybettim.
Let's go.
Hadi. Arkadaşlar başlatmayı unuttum. Şeye bak, başlatmayı unuttum. Oo! Çok fena atak yaptım be. Ama kaybettik. Ender bir bok bir pop çıkardı. Dediğim gibi.
Groove.
Hadi.
Move those feet to the boombox beat. Let's go.
Ha, hareketine bak.
It's go time. Time to move to the boombox.
Güzel güzel.
Time to move to the boombox groove.
Ulan. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Bay bay.